Peki Sayın Başkan, şimdi spordan bahsettik. Biraz da Erdek Belediyespor'dan bahsedelim. Erdek Belediyespor her sezon 3. lige çıkmak için büyük çaba sarf ediyor. Bu sezon için çalışmalarınız neler olacak?
Şimdi biz 6 senelik bir takımız. Ve bu büyük bir başarı yani. Koskoca bir Balıkesir Spor, koskoca bir Bandırma Spor var. Çok köklü takımlar bunlar yani. Eski takımlar yani. 40 senelik, 50 senelik takımlar. Profesyonellik görmüş, birincilik görmüş, ikincilik görmüş, üçüncülük görmüş takımlar yani. Biz ise 6 senelik bir takımız. Ve 6 sene içerisinde ilk 3 seneden sonra her sene bu takımlarla aynı başarıyı gösteren, aynı kadro, aynı güçte takımlar kurabildiysek bizim için bu başarıdır. Biz hiçbir zaman Bandırma'yı geçmek için veya Balıkesir'i geçmek için veya şunu geçmek için bunu geçmek için mücadele etmedik. Veya onun ayağına çelme takmak için. Biz iyi bir takım kurmaya çalıştık. Yenebildiğimiz takımı yendik. Yenildiğimiz takıma da yenildik yani. Ve hiçbir yerde de kırgınlığımız söz konusu olmadı. Ama bunu kullanırken de insanlar işte sporu da kine nefrete dönüştürürlerse ben 2 sene Bandırma Spor'la beraber finallere gittim. Bundan önceki 2 sene Bandırma taraftarı Erdek Spor'un arkasında amigosuna kadar geldi. 2 senedir. Bu son seneyi saymıyorum çünkü Bandırma da başarılı oldu. Bandırma da devam etti. Bandırma çıktı. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Ama bir takım mihat böyle şer güçler Erdek'le Bandırma'nın arasını açmak isteyen insanlar bunu polemik haline getiriyor. Ben bunu söyleyince yalakalık yapıyor Bandırma'ya. Ben Bandırma'ya niye yalakalık yapayım? Benim Bandırmalı hepsi dostum. Belediye başkanları da dostum. Spor kulübü şu anda Mehmet Kılkışlı benim en yakın arkadaşım. Çocukluktan beri beraber büyüdüğümüz arkadaşım. Ama onunla bile aramızı açmak için işte onu sokmaya bunu sokmaya. Böyle bir şey yok yani. Spor profesyonel bir yarış. Yenmekten zevk alırım tabii. Yani Bandırma Sporu stadın içerisinde ahlaklı bir şekilde oyun kuralları içerisinde yenmekten niye ben mutlu olmayayım 40 yıllık bir takımı? Olabilir mi yani? Olmak için de çalışıyorum. Ayrı konu. Ama yenildiğim zaman da bunu onursuzluk haline getirmem. Veya yendiğim zaman da bunu davul çalma manasına getirmem. Yani biz sporu gençler için yapıyoruz. Skor önemli değil. Ama iyi skorlar da insanların ilgisini getiriyor. Dolayısıyla iyi skoru alacak takımları kurmak zorundasınız. Kurmaya çalışıyoruz. Şimdi Erdek'ten bakın 6 sene sonunda Erdek'in altyapısından şu anda 2 tane futbolcu Bursaspor'un altyapısına gitti. Daha çocuk 11 yaşında. 11-12 yaşında 2 tane çocuk Bursaspor'un altyapısına gitti. Ve biz yolluyoruz. Niye yollamayayım? Ben Erdek'te kalsın. Biz eğer yetiştirir de satabilirsek veya maddi olarak değil yollayabilirsek Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Bursaspor'da, bu tip Trabzonspor'da, böyle büyük camialarda, Galatasaray'da futbolcu, Erdekli bir futbolcunun olması bize ne yapar? Dünyanın en mutlu insanı yapar. Amacımız bu. Burada iyi bir altyapı oluşturduk. İyi bu altyapıyla beraber 3. lige çıkmışız, çıkmamışız hiç önemli değil.
Ama biz çıkacak kapasitedeki takımı kurarız. 1-2 dedik, Allah'ın hakkı 3'tür. 3. de çıkarız.